Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz. Günaydın de teyzelere lokumsu. Ha kızım. Günaydın de teyzelere. Yeni bir güne daha başladık çok şükür arkadaşlar. Hemen şöyle storumuzu açalım. Sonrasında kahvaltı hazırlığına başlayalım bakalım. Hah, üzüm de balkonda bekliyor teyzeleri. Vallahi unumuz, <laughs> pirincimiz çuvalla koltukta duruyor. Daha ona bir şey yapmadık. Öylece bekliyor bakalım. Onu ben ayarlayacağım ama bugün değil arkadaşlar. Bugün hızlıca yemeğimi, kahvaltımı hazırlayıp yapıp evden çıkmam gerekiyor. Şimdi hemen mutfağa gireceğim. Bir güzel çorba yapacağım. Ee, bir taraftan da kahvaltıyı hazırlayacağım. Çünkü dediğim gibi evden çıkmam gerekiyor. Ha, kaplanlarım, aslanlarım benim. Sehpayı da kaldırmamışım oradan. Kahveye misafirlerim vardı ya. Hemencecik yemek e, telaşına girdim tabii. Düştüm e, onları uğurladıktan sonra. Ay çiçeklerim de burada çok güzel oldular arkadaşlar. Diğer evimde hiç böyle değillerdi. Bakar mısınız şu prenses çamına? Gayet güzel bir şekilde büyüyor burada. Diğer tarafta hiç böyle değildi inanın. Daha önceden hani videolarımı izleyenler bilir. Burada güneşi görmek onlara çok çok iyi geliyor. İn annem oradan. Hoppa, aferin çocuğuma. Neyse ben şimdi hemen gireyim mutfağıma ve hazırlıklarıma başlayayım. Yemek, ekmek yapayım bakalım neler yapacağım. Ne yemeği yapacağımı da bilmiyorum ama yapacağım bir şeyler. Önce çorba koyacağım ocağa arkadaşlar. Hemen yanına çayı koyacağım. Yemek ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Dolapta pırasam var ama havucum yok. Havucum olsaydı hemen onu yemek haline çevirirdim. Belki patatesli bir şeyler yaparım. Gerçekten şu an bilmiyorum ne yapacağımı. Hadi girelim mutfağa, neler yapabiliyoruz bir bakalım. Belki de yapamıyoruz. Giyinip çıkıyoruz. Önce bir kahvaltı hazırlığına, bir telaşına bir düşeyim. Ee, dün akşamdan bulgur pilavım var biraz. Hadi girelim mutfağa bakalım neler çıkacak ortaya. Çay suyu ocağa koyuldu. Gerekli malzemeler bir araya getirildi arkadaşlar. Şöyle göz kararı malzemelerimi koyacağım. Çorba yapacağım. Yayla çorbasına karar verdim. Yoğurdumuzu da koyalım. Bir kaşık daha. Yumurtamızı da kıralım. Bir. Bu da tamam. Şimdi şöyle çırpalım bakalım. Ocağa daha suyunu koymadım çorbanın. Burada şey çırpıyorum. Telaş ettim biraz.
Hemen suyunu da koyalım. Güzelce. Çorbamız olsun bakalım. Çay suyum da tıs tıs etmeye başladı arkadaşlar. Çorbamın suyu kaynadı arkadaşlar. Şöyle hemen açalım karışımımızı. Sonra ekleyelim bakalım. Muhtemelen e, şehriyeli yapacağım galiba. Bilmiyorum. Pirinçli mi yapsam? Karar veremedim. Ne yalan söyleyeyim. Patatesim de kızarıyor bir taraftan arkadaşlar. Çayım da demlendi. Bu yeterli olur. Az daha ekleyeyim hadi. Heh. Dökelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çorba işi tamam sayılır. Kesilmesin de. Bazen kesiliyor. Bir arkadaşım YouTube'dan mı yazmıştı, Instagram'dan mı yazmıştı? Abla blender'dan geçir diye. Hani kesildiği zaman öyle olduğunda mutlaka blender'dan geçir demişti. Altını da açayım. Çorbayı da fazla yaptım. Tamam. Çorba işi tamam sayılır. Şu an kesilmiş gibi görünmüyor. <laughs> Hemen blender'dan geçirirdim. Şimdi patatesim de kızardı arkadaşlar. Onu da hemen yumurtasını çırpıp üstüne dökeyim. O da bir taraftan pişsin. Üzerine biraz da kaşar rendeleyelim. Sonrasında kahvaltıya hazır arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar bir de şey yapayım dedim. E, taze fasulye konservesi. Soğanını kavurdum. Şöyle fasulyesini de dökeyim. Birazcık da yanar gibi oldu. Heh. Tamam. Şimdi bu bir kavrulsun. Kahvaltı sofrasını hazırlayacağım. Kahvaltıya kalmadan çıkacağım. Çorbayı da ocağa taşırdım. Bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Evet. Şöyle. Ocak mocak battı. <laughs> Batsın. Şimdi fasulyenin tuzunu da ekleyeyim. Alişim onu kontrol eder. Masalarını da hazırlarlar. Yoksa Bafra'ya çok geç kalacağım. Bafra'ya gidiyorum arkadaşlar. Günümüz var. Güne gidiyorum. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Altını da açayım. Tamam, bugünün yemek olayı tamam. Geçen gün e, pilavın içinden seçtiğim nohutları da böyle çorbanın içine attım. Şekerli pilavdan sarma yaptığım, işte sarmanın içine kullandığım pilavın içinden seçtiğim nohutlar. <laughs> Her türlü değerlendirdik çok şükür, ziyan olmadı hiçbiri. Tamam, ben şimdi giyinmeye gidiyorum arkadaşlar. Hazırlanayım ve çıkayım. Onlar bunu artık gerisini halledebilirler diye düşünüyorum. Bir de çorbanın yağı yakılacak. Tamamdır. Şimdi Aliş beni bıraktı Bafra minibüs durağının oraya arkadaşlar. Minibüse gidiyorum. Ee, geç kaldığım için daha fazla geç kalmayayım diye e, arabayla bıraktı beni sağ olsun. Şimdi şeye geliyorum işte. Bafra minibüsüne bineceğim. Doğru gideceğim. Ay, yemek yapacağım, kahvaltı hazırlayacağım diye geç kaldım. Evdekiler aç kalmasın diye. Ama ben hiçbir şey yemeden çıktım. Güne giderken de yenmiyor zaten arkadaşlar. Hani böyle ilk kalktığım zaman biraz atıştırmış olsaydım birazcık, ay boğuldum minibüse binmeden. Birazcık atıştırmış olsaydım şey yapardım ama fırsat bulamadım ya, atıştıramadım işte arkadaşlar. Neyse, geldim ben minibüs durağına, hemen bineyim. İnşallah çok beklemez. Hemencecik dolar inşallah. Çok giden oluyor Bafra'ya gerçi. Dolmama gibi bir şansı olmuyor ama öyle işte, bakalım.
Şimdi minibüsten indim sayılır arkadaşlar. Bafra'da yol bulmaya çalışıyorum. <laughs> Terminal tarafından geldiğim için şöyle kaldırıma çıkayım. Terminal tarafından geldiğim için yolu birazcık ee, unutmuşum gibi oldu. Şimdi yolu buldum. İkinci hat güzergahından geçmem gerekiyordu. Baktım ikinci hat dönüyor. Tamam Yeliz dedim, doğru yoldasın. Ay, geldim Bafra sokaklarına. Hızlıca gideyim, şimdi çay falan demlenmiştir. Beni bekliyorlardır diye düşünüyorum. Yine en sona ben kaldım. Ay, hadi gidelim bakalım. Geldim ve beni karşılayan manzara arkadaşlar, bir bakar mısınız? Hazırlıklar yapılmış. Birgül ablamdayız. Birgül abla diyor ki hepsi tamam değil Yeliz, hepsi tamam olunca çekerdin diyor. O zaman da çekeriz Birgül abla dedim. Şimdi hemen içeriye geçeyim, ben de bir oturayım, azıcık nefesleneyim, soluklanayım. Birgül ablamın öyle güzel perdesi var ki bakın arkadaşlar. Dantel perde gösterebiliyor muyum? Şöyle. Heh, bakar mısınız? Çok güzel. Ben de çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Önceki evimde kullanıyordum. İlk evimde, Bafra'daki ilk evimde kullanıyordum. Sonrasında kullanamadım. Yaptıramadım yani yukarıdaki evime. Daha doğrusu dantelini yapamadım arkadaşlar. Yapabilseydim ben de böyle kullanacaktım ama sağlık olsun. Ellerine sağlık olsun Birgül ablamın. Hummalı bir hazırlık var arkadaşlar. Salata gelmiş. Birgül ablam benim hemşerim. Birgül ablam Ordulu. İkimiz de Orduluyuz. Rahime ablanın görümcesiyiz değil mi Birgül abla?
Evet.
<laughs> Rahime abla gelinimiz. Artık biz günümüze başladık biliyorsunuz arkadaşlar. Birgül abla da toplantık işte. Bakalım birazdan çaylarımız da dolar. Birgül ablanın kızı da var burada, Fatoş. O yüzden çok mutfağa girmedik yani şimdi beraber anne kız yapıyorlar diye. Bir de Fatoş'un burada ton ton oğlu var. Nerede kız Fatoş?
Odada.
O da gidebilir miyim?
Gidebilirsin, gidebilirsin.
Ha, müsait. Çık, odadan çıktı mı? Orada mı?
Gel sıkıştırmayın onu. Bu tarafa gidin bakayım. Çıkın bakayım oradan.
Fatoş'un oğlunu göstereyim size.
Sıkıştırmayın orada.
Tamam Ebru'cum. Allah'ım gel. Gel üzüm, bir üzüm de burada var arkadaşlar. Bizimki de üzüm, bu da üzüm. Gel oğlum. Gel. Üzüm gel. Gel bebeğim gel. Gel şu yakışıklılığa bir bakın arkadaşlar. Bir bakın şu yakışıklılığa ya. Geldiğim zaman aldım, bir mıncıkladım, sevdim. Şimdi de sofraya gidiyoruz bakalım. O zaman bize afiyet olsun. Hadi gel üzüm. Gel oğlum hadi. Gelmeyeceksin mi? Gelmeyeceksin mi? Ay gerçekten Rabia çok büyümüş. Gelmeyeceksin mi oğlum sen? Ben de Eliş'imi getirdim arkadaşlar. Burada Eliş'im bekliyor. Birazcık ben de yapacağım Allah nasip ederse. Ay yüzümü adım adım takip ediyoruz bakalım. O zaman sofraya geçelim bakalım.
Biz şimdi Nilgün ablamla beraber tramvaydan indik. Küçük pazara geldik arkadaşlar. <laughs> Azıcık dolanalım dedik. Ben şöyle güzel bir e, düz tabak arıyorum. Ona bir bakacağım. Bir de yeni avizeler gelmiş. Onları göstereyim size. Evet, benim de var bundan bir tane. İki taneydi de.
Döküldü dedim, alma. Keşke alsaymışım.
Caner'cim kırdı bir tanesini.
Keşke alsaymışım.
Şu tabaklar çok pahalanmış arkadaşlar. Şunlar bakın yetmiş dokuz T L, elli iki T L. Şu yukarıdaki hoşuma gitti ama bilmiyorum. Şunu beğenmiştim ben de geçen gün arkadaşlar. Şöyle balık falan pişirdiğimde büyük bir cam tabağım yok. Şöyle bir şeye ihtiyacım var açıkçası. Şöyle de düz bir şey var. Bir bakayım ben, bir dolanayım. Nilgün ablayla ayrıldık arkadaşlar. Ben eve çıkıyordum. Aradılar, dediler ki ekmek al. Ekmek almak için BİM'in o tarafa geçeyim dedim. Ama BİM'i A yüz biri arkamda bıraktım. Şok markete gidiyorum. Bir şok markete gireceğim. Orada güzel tabak çanaklar falan oluyordu. Oraya bir bakacağım. Evimizin ekmeğini alacağım. Sonrasında evimize doğru gideceğim bakalım. Ay, geldim. Geldim markete. Marketin girişini geçmişim, gidiyorum arkadaşlar. Ay, ne zaman öğreneceğim ben bu market işlerini. Ah, geldim. Kabağı görünce vallahi aklıma kabak detoksu mu yapsam diye düşündüm yani, o geldi aklıma. Kaç lira acaba kabak? Sakız kabak. yedi doksan diyor, sekiz lira kilosu. Ama güzelmiş. Çil kabak diyoruz biz buna. Ay. Bir bakayım ekmek falan nerede acaba? Ha, şurada. Ekmek var mı ki bu saatte de? Kalır mı? Dört tane bir poşete koymuşlar ama başkasının mı acaba? Ya şimdilik ekmek var da dediler, sabaha ekmek kalmazsa diye. Köy ekmeği.
Kepekli ekmek. Şundan mı alsam acaba? Dört buçuk liraymış. Şu kepekli ekmeği alayım ben.
otuz iki altmış dört.
Vallahi tabak çanak göremedim şöyle göze değer ama şu tığ setini gördüm ve bayıldım.
Sende vardır abi, kendim hiç görmedim zaten. Bana da üç yüz altı lazım.
Eski günlerim aklıma geldi arkadaşlar.
Kendi başıma gideceğim yani.
Almak istedim yani. yirmi beş liraymış.
Geleceğim abi, ben şokta şokta çalışıyorum.
Numara numara ama kaç numaraların, ha iki buçuk, üç, üç buçuk, dört ve beş numara.
Atatürk. Hatırlamıştım.
Evet.
Abi varsa acil bir cihaz arkadaşıma hediye alacağım ya.
Şunu alacağım galiba, dayanamıyorum arkadaşlar. <laughs> El işi, el işi yapmak istiyorum ya biliyorsunuz.
Lazım abi.
Bunlar da şey, hmm, amigurumi yapmak için falan galiba.
Abi işte iki yüz dört sıfır beş alacağım. Sıfır yedi olacağı için.
Neymiş örgü aparatı, yün dikiş iğnesi, pompon aparatı, ilmek tutucu, saç örgüsü iğnesi, şiş ucu koruyucu.
Abi zaten herkes üç yüz atacak, anladın mı? Öyle dört kişi beş kişi toplanır öyle gider abi.
Hmm, evet.
on altı yapma abi, on altı yapma.
Sonra şişler gelmiş. Şundan da aldım ben arkadaşlar.
Son ne yapıyor?
Evde var ama kullanmak nasip olmadı. Şunu bir alsam olacak sanki. Gerçi benim evde e, iki buçuk milimetrem var galiba.
Yanıma geliyorsa bir şey söyle, geleyim söyle ya.
Bir iki tane var numarası ama
Ee, yarın mı? Yarın değil. Pazartesi geleceğim abi ben inşallah.
ya iyi midir değil midir?
En kötü salı yanındayım. En geç çünkü salı zaten hediye vermem lazım.
Onu da anlayamadım yani.
En geç salı yanındayım ben sana.
Flower Home. Fiyat olarak da uygun.
Tamam.
iki, dört, beş, beş liraya geliyor gibi oluyor tanesi.
Tamam abim, görüşürüz, hayırlı akşamlar.
Silikon yirmi beş lira. Ay bilemedim kızlar. Yarına da kalır mı acaba evdekine bir baksam. Hmm.
Müşteri sadece dokuz bin beş yüz yazmış.
Neyse bir bakacağım, bir karar vereceğim.
Müşteri sadece dokuz bin beş yüz yazmış.
<laughs> Bir karar vereceğim.
Kasaya kaç lira müşteri?
Burada da böyle şeyler var.
yirmi bin falan.
Silikon fırçalar falan. Şu ekmeğimi alayım gideyim ben.
Onlar mı?
Ben yemekleri yaptım da çıktım evden. Aliş aradı. Hadi gel, hadi gel açım. Çorba içtim, çorbayla duruyorum diyor bana. Ya dedim siz aç kalmayın diye ben kalkar kalkmaz yemek işlerine giriştim dedim. Beni beklemeyin, yiyin yemeğinizi dedim. Yetiş yetiş diyor bana. Dedim bir şey mi yaptın? Yok diyor. Yetiş diyor, gel diyor. Arkadaşlar. Gidiyorum, yetişeceğim bakalım ne varsa evde. Ay. Geldim çok şükür evime arkadaşlar. Size de hiç hal hatır soramadım bugün. Bir koşturmaca, bir telaş. Geçti günüm böyle, size de çok güzel hani içerik çekemedim gibi oldu ama böyle temizlikli falan. Benim günüm de böyle geçti arkadaşlar. Günümü çekiyorsam, hani günümü sizinle paylaşıyorsam yaşadığımı çekmem gerekiyor diyerekten çektim işte böyle günümü. Elimden geldiğince bakalım. Ay, gideyim evime. Geldim çok şükür.
Arkadaşlar ben eve geldim. Geldikten sonra Berna'ya kahveye geçtim. Çünkü sabahleyin mesaj atmıştı. Yeliz abla kahvaltıya gelir misin bana? E, eşim yok demişti. Ben de kahvaltıya gelemem Berna'cığım ama kahveye uğrarım demiştim. E, dün akşam mesaj atmıştı, yanlış olmasın. Şimdi evdekileri bırakıp da kahvaltıya ona gidemem diye. E, öyle demiştim. Hani kahveye uğrarım demiştim. Marketten ekmeği aldım, geldim eve arkadaşlar. Baktım evde her şey yolunda. Dedim ben Berna'ya kahve içmeye gidiyorum. Saatlerdir oradayım inanın. Eve şimdi geldim, saat on iki buçuk. Hemen dedim videonun bitişini yapayım, videomu düzenleyeyim. Ondan sonra da uyumaya giderim dedim arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Çok şükür arkadaşlarla bir araya geldik. Sohbet, muhabbet, hasret giderdik, özlem giderdik. Yedik içtik. Allah'ım bin bereket versin Birgül ablamın hanesine, kesesine, ellerine sağlık olsun. En kötü günlerimiz böyle olsun inşallah. Öyle vedalaştık. Bir sonraki gün için ayarlaştık. Ayrıldık geldik işte arkadaşlar. Artık hani e, hepinizi öpeyim, hepinize veda edeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.